Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız daha bu sıcakta yürüyor. Niye? Çünkü dört yolda o kahvenin bardağından <laughs> bana vereceğim. Ay, ilakine eteğimi giydim. Şimdi birazdan anacığıma kamerayı vereyim de <laughs> göstereyim.
Gölgede. Gölgede güneşte yok.
Çorap da giydim. Çoraplı daha güzel yakıştı arkadaşlar. Yani ben beğendim. Bir de bir link isteyen arkadaşlar, videoda da söyledim. Link koyamıyorum. Canlarım ciğerlerim. Reklam şeyine giriyormuş. İşbirliği olmadığı için link koyamıyorum arkadaşlar. <laughs> Söylemiş olayım.
Trendyol Milla'dan bulabilirsiniz.
He, Trendyol Milla'dan he, şort etek dedim mi zaten direkt karşınıza çıkar.
Bu kadar.
Arkadaşlar.
Tiş, tişörtü de şey yaparsalar.
Farklı şort etekler de var. Bunun farklı bir rengi var. Onu da alacağım. Arkadaşlar. Çok hoşuma gitti çünkü. Tabii ben biraz daha zayıf olsaydım bu bende biraz daha uzun durur, dururdu.
Evet.
Yani zayıf kişilere biraz daha uzun durur bende gördüğünüzden arkadaşlar. Ha, görüyor musun? bir, iki, üç, dört diye <laughs> gidiyor.
He he.
Evet, bakın arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Ayol.
Merve'nin kombini.
Evet. Bu tişörtümü içine soktum. Bekliyorum sizlerden. İçine mi sokayım tişörtleri, dışında mı dursun? Hala bir cevap alamadım kimseden arkadaşlar. Ben he, o tişört olmazdı zaten de.
O tişört olmazdı ama.
Bunu içerisine soktum. Nasıl? Yakışmış mı yakışmamış mı? Şöyle bir bana söyleyiverin. Şimdi fazla da durmadan, evet, fazla da durmadan sıcaktan gidelim hadi.
Bence güzel. Bir de takipçiler yazsın. He, sıcak. He.
Evet. Benzimizi <laughs> koyduk, boşuna yürüdük ha. Ta oradan oraya boşuna yürüdük arkadaşlar.
He, keşke dolmuşla ineydik.
Yok. Bir tane bile bulamadık. Kahretsin. <laughs> Su aldık.
Nasip Merve.
Aynen öyle. Boşuna sıcakta yürüdük tombiş. Yoksa dolmuşa binerdik.
He, olsun yürümüş olduk.
Kız yüz birde çorba e, Knorr'un şey ezogelin yirmi beş lira yazıyordu.
Sıcak ama. Hayır, ezogelin değil o, yaylaydı.
Yayla mıydı?
He, yirmi beş liraya.
otuz dokuz buçuk. Dedim git bir kasaya sor bakayım dedim. Bu da dedim yirmi beş lira mı dedim. otuz dokuz buçuk diye geri bırak geri bırak dedim. Taştan avluk. <laughs> Vallahi. Geçelim. Hmm. Şimdi e, hem de yürümüş olduk, boş ver.
He.
Biraz sıcakta yürüdük ama olsun.
O kadar sıcak ki arkadaşlar.
Piştik piştik vallahi piştik.
Evet, şuradaki BİM'e girdim. İki çikolatayla şey aldım. Ne onun adı?
Soda.
Soda indirime girmiş. Avşar soda yirmi dokuz buçuktu. Arabayı mı almadım. Şimdi dedim bu kıyafete o <laughs> araba güzel gitmez diye.
He. Hadi gelirken ben getirirdim de giderken olmazdı.
He, aynen öyle. O yüzden sadece çanta aldım arkadaşlar. Aha böyle çantaya koydum, taşıyıveriyorum. <laughs> Hiçbir yerde bulamadık limon, gördün mü? Burada bulduk. Ay çok sıcak.
Üç tane yeter mi?
Yeter yeter, bittikçe alırız.
Ha.
Kötü oluyor sonra. Şimdi benim tansiyonum iyice düştü. Eve gidince bir, bir şeyler içeyim. <laughs> Gördünüz mü? yüz altmış beş T L'ye çıkmış. İyi ki almışım dün. <laughs> doksan dokuz buçuk T L'ye. Aldığım Nescafe yüz altmış beş T L'ye çıkmış.
Ya.
Evet, doksan dokuz buçuk T L'ye almıştım dün.
He. Keşke o bir taneyi de alaymışım.
Aa, bir tane turşu alayım.
Ha.
Şöyle yerim tuzlu tuzlu.
Nerede? Şu değil mi?
La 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 ben öyleyim. La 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 böyleyim. Sen beni kalbinin oralara koyma. Na na nay na na nay nay. Ne yapıyor bu Merve kız? Durdu durdu. Yorgunluktan hiçbir iş yapamadım. Birazcık tansiyonum da düştü gene arkadaşlar. Bunu dolaba koyak da yarın tüketek.
Ha.
Şunun arkasına bakayım. <laughs> Üç buçuk su bardağı süt, bir yumurta sarısını tencereye koyun, çırpma teliyle çırpın diye. Hadi bakalım yapacağız. Üç buçuk bardak süt. Sen beni kalbinin oralara koyma. Yemin ederim. Çarşıdan da zaten fazla bir şey almadık. Gösterdiklerimden hariç. Bir çikolata aldım, eve geldim ki
Perti çıkmış.
perti çıkmış.
<laughs>
Buzluğa attım, ecuk dondurdum, bir tanesini yedim. Dido oturuyordu. Çok severim ben. Bir de ben ne denedim kızlar. Tuzlu karamelli bir şey vardı diye içecek aldıydım.
He.
Beğendim.
Evet, güzel.
Beğendim arkadaşlar. İndirimde bulursam yine alacağım. Hiç tuzlu muzlu değildi. Ben sadece karamel tadı aldım.
Üç oldu değil mi?
Evet, şimdi buçuğunu koyuyorum.
Heh.
Sadece karamel tadını aldım. Tuz tadını alamadım yani. Dedim belki dedim tansiyonumu yükseltir dedim, bir içeyim dedim. Tuz tadı yok, karamel tadı var. Ha. Koy oraya.
Ama ben böyle beyaz bir şey istemiyorum. Buna ekstradan başka şeyler de katacağım arkadaşlar.
Sarelle mi katacağım?
Hayır kız, niye sarıyla katayım?
Ya.
Görürsün şimdi. Hadi bakalım.
İyi hadi bakalım.
Uydurmasyon tatlı yapıyorum. Magnolia da neymiş? Şöyle bir şurubum vardı biliyorsunuz. Bunu keklere, pastalara, kahvelere, mahvelere yapıyorsunuz. Şöyle biraz karamel şuruptan attım. <laughs> Azıcık da şöyle. Evet, tamamdır. Şimdi şöyle bir karıştırayım bakalım. Aa, bak bak.
Wow!
Gördünüz mü kızlar? Aha, istediğim renk buydu.
Aha.
Tam da kıvamı gördün mü?
Çok güzel oldu. He.
Tombiş.
Hı hı.
Ee, buna ne diyelim? Merve'nin magnoliası diyelim arkadaşlar.
Evet diyelim.
<laughs>
<laughs>
Aynen öyle. Şimdi bunu bir güzel pişene kadar, fokur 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 kaynayana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben karıştırayım. Sizler de kahvenizi alın. Geçin karşıma. İzleyin beni kız. Cici bebe. On, mar on par ha, on parmağımda on marifet.
Sıcaktan bir iş görülmüyor ki. Sus, kendi kendini nazarlıyorsun.
Öyle oluyor zaten.
He.
<laughs>
Yeter, hepsini bir çekmez yeter.
Şeker yumuşak bu.
İyi hadi göreceğiz.
Hmm.
Habire tıkınıyla.
Bizim işe yaramaz şeyimiz.
Çok terledim.
<laughs>
He. Anam iyi bari. Ha.
Azıcık daha çekeyim. Azıcık da bunu karıştırayım. Şey yapmasın. Yalnız rengi çok güzel oldu.
Ha.
Beyaz beyaz oldum mu? Ne bileyim, sevmiyorum. Arkadaşlar. Sizin de elinizde ne varsa onu meyveden bile renk çıkar vallahi. Yaban mersini.
He.
Çok severim.
Yeter herhalde ha.
Onu da karıştırmayı unutma.
Yok.
Topak edersin sonra.
Yok. Yeter mi acaba bu?
Bir şey yap da yetmezse yeniden yapar.
He, yetmezse gene şey yaparız. Fışı fışı. Aha bu bardaklarımı yapacağım.
Çok terledim.
Arkadaşlar. Bir tane böyle magnolia tabağı <laughs> oluyor ya kare biçiminde.
He.
Onları seviyorum. Öyle alacağım.
O yüz, yüz liralık yerde yoktu değil mi?
Yoktu.
Ha, ben çok baktım da.
He, arada gireceğim bakacağım.
Hı hı.
Yeniliyorlar ya sürekli.
Değişik değişik şeyler geliyor.
Kız şunu niye açmıyor gibi?
He aç.
Mahvoldum ha burada kız.
He terledim ya.
Aa. Aa.
Şurayı da mı kapatak, ne yapak Merve?
Yok. Bir daha orayı.
Ferahlasın odanın içi.
Ay. Anam. Oh.
He ya.
Bu kapı da kapanmıyor ki zaten. Geri kapıyı. Ana.
Aha kapatıyor onun altını.
Ne işiyorsun kız?
<laughs> Arkanı döndüm. Buradan mı çekeyim?
He.
Ha. Ama ön, önüne gelmen lazım.
Kendine gel ha.
Ay.
Oh.
Olmuyor Merve.
Oh.
Şeyi kapatıyor.
Olur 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 olur. Oh. <laughs> Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum.
Ay.
Akşam yemeğine biz ne yaptık, ne yedik arkadaşlar? Kızdır. Aha şimdi sinirleniyorum ha. <laughs> Mega tost yaptım ama mükemmel olmuştu.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Çünkü niye? Bozulur dedik. Sucuğu açtık dedik kumpir için. Tost yapalım dedik.
Evet.
Buğra'yla bana arkadaşlar e, sucuk koydum. Önce sucukları kızartıyorum tost makinesinde ben. Öyle çiğ çiğ koymuyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, şey kaşarı koydum öylece. <laughs> Ondan sonra üstüne aldığım şey e, turşu. Turşu çok severim ben. Onu koydum, dildim dildim. Onun üstüne ketçap mayonez koydum. Onu da bir kapattım. Ana bir, bir somuna yakın yedi burayı.
He he maşallah.
He he maşallah çok da güzel yedi. Anacığıma da tabii sadece kaşarlı sucuklu yaptım.
He ben
Ona şey koymadım, ne onun adı?
turşu, ketçap, mayonez istemedim ben.
Turşu, ketçap, mayonez koymadım. Yedik içtik, oturduk. YouTube'da takılıyorduk. Dedim kalk dedim bir tatlı yapak da yarına kadar soğusun dedim. Evde dedim, he, evde muz da vardı dedim.
Makineyi de çalıştırak da.
Hem kötü olmasın. Hem de magnolia aldıydım dedim, onu bir değiştireyim de öyle yapayım ben dedim. Ama güzel oldu, bak yakından çek. Yavaştan kıvam almaya başladı.
Hmm.
Güzel oldu.
Çok güzel. Aynen öyle.
Ne kadar terlemişsin Merve.
Yalnız, evet. Yalnız videolarımın kalitesi nasıl kızlar? Olayı çözdüm. <laughs> He, şeyi aradım. iPhone müşteri hizmetlerini aradım. Arkadaşlar burayı beklemedim.
Evet.
Ana video çekiyorum, bir anda ne kamera çalışıyor ne video çekebiliyorum ne fotoğraf çekebiliyorum.
Hı hı.
Aradım, ulaştım. Birazcık uzun sürdü ulaşmam tabi. Ondan sonra kendisi benim telefonuma bağlanabilmek için izin istedi. Neyse bağlandı telefonuma. İşte şurayı açar mısınız, burayı açar mısınız arkadaşlar. Neyse ben de açtım. Gösterdim. YouTube dedim bu kadar yer kaplıyor dedim. Bu dedim iCloud iki yüz gigabaytlık şey aldık dedim, gene yedeklemiyor dedim. Şaşırdı adam arkadaşlar. Bu dedi telefon hafızasıyla ilgili bir şey değil ki dedi. İlk defa dedi karşılaşıyorum dedi. YouTube'un bu kadar yer kapladığını resmen dedi bir telefon hafızası kadar dedi yer kaplamış burada dedi. Ondan sonra diğer şeylere baktı, sorun görükmüyor dedi. Size dedi şöyle bir tavsiye verebilirim dedi. Ee, uygulamayı silin dedi. Tekrar dedi yükleyin dedi. Sildiğiniz zaman dedi içindeki verileriniz dedi hani geri gelmeme gibi korkusu olmasın dedi. O zaten sanal ortamda dedi yedeklendiği için dedi. Siz başka telefondan da girseniz, başka yerden de girseniz aynı verilere ulaşabiliyorsunuz zaten dedi. Neyse öyle mi öyle arkadaşlar. Biz birazcık korkmuştuk uygulamayı silek mi şey yapak mı diye. Neyse sildim, geri yükledim. Ana telefonun yarısı boşaldı. <laughs> Sonra dört K'da çekmeye devam ettim. En sonki videom dört K şeyinde oldu arkadaşlar.
He.
Çok da güzel olmuş. Ee, ka- şeyden televizyonda da seyrettim, telefondan da seyrettim. O kadar net ve o kadar güzel bir görüntü var ki dedim işte tamam oldu. Tam istediğim görüntü. Umarım sizler de severek ve beğenerek izliyorsunuzdur videolarımızı. Oh. Kız bacım. Bunun dibi delindi. Nereden bu soykayı aldım da yaptım? Sinirlerim bozuldu. <laughs> Kız bir saatte karıştırıyor. Burada kaynamak bilmiyor. Buraya aldım, burada da kaynamak bilmiyor. Bu. Kuru sıcak. Kız vallahi. Nereden elime aldım ki ben bunu? Aha anca mı koyulaşıyor yıkıyorsa? <laughs>
He he ancak oynaşayım Merve.
Baksanıza kör olasıca.
<laughs>
Şunda bir saat oldu.
Bir saattir kaynatayım.
He.
Kaynamıyor ki kaynasın.
Aha vallahi koyulaşıyor ellem ha. Bu nedir arkadaş? Mahvoldum burada sıcağın alnında ya.
Fırfır da çalışıyor ama.
Ee, yok faydası yok.
Fırfır mı, vantilatör mü neydi?
Fır fır diyorum ben. Allah Allah. Şey bunu alırken oradaki amca da fırfır diyorum, o diyor vantilatör diyor. Ben dedim fırfır diyorum dedim. <laughs> Ben fırfır diyorum. Size ne? Aa, vantilatörse vantilatör.
Koyulaştı herhalde ha?
He he, o şükür. Şş, sizlere açtıydım, utandı.
He.
O yüzden koyulaştı.
Kapat istersen.
Sizlere şikayet ettim ya arkadaşlar.
He.
Utandı, o yüzden koyulaştı.
He.
Bir saatti beni uğraştırıyor. Güzel oldu, tamam yeter. Baksana.
Biraz da koyu, soğuyunca koyulaşır Merve.
Bak bak, görüyor musun?
Evet, bırak kapat.
Kapatayım.
Hı hı.
Nerede kız bunun şeyi? Şükürler olsun ya Rabbi. Bir tane <laughs> şuradan kaşık alayım. Aa, sinirlerim bozuldu ya. Kör olasıca. Az gelirse tekrar şey yaparız. Böyle çok çok da koymayacağım.
Hı hı.
Şık. Şimdi bunu sıcağına mı koyak yoksa biraz soğusun da öyle mi koyak?
Biraz soğusun, bir sıcağı çıksın Merve.
İçine de muz getirdim arkadaşlar. Muz koyacağım. Bakalım.
İstersen betonun üstüne koy da daha çabuk soğur.
Mervece magnolia yaptık ama nasıl yaptık ki?
Tam bir Mervece oldu. <laughs>
Evet. <laughs> Tam bir Mervece usulü oldu arkadaşlar.
Ha.
Gerçekten sizler de e, karadut özü aldığınız zaman mutlaka bu şekilde yapıverin. Rengi çok güzel oldu.
Aa,
Tadını da artık yarınki videoda söyleyiveririm.
yarın akşam anca.
Evet.
Çünkü öğlen de kontrolümüz var ya.
Evet, öğlenden sonra kontrole gideceğiz.
Ha.
Hastaneye. Bakalım ne diyecek doktor.
Çok şükür bir şey olmadı ama bakalım ne diyecek.
He he. Maşallah maşallah.
Evet.
Bir şey diyecektim, unuttum ha. Vallahi.
Ne diyecekti?
Kız buzluğa şey koyduydum, karamel. Onu bir alayım da hem de sizlere karşı göstererek bir iç vereyim.
Hii. He.
Mükemmel. Evet. Bakalım. Ben çok beğendim.
Evet, çok güzel.
Hiç buz şeyini alamıyorum ama karamel tadını mükemmel bir şekilde alıyorum. Hoşuma gitti. Karameli sevmeyenler bunu sevmezler arkadaşlar. Ben karameli de çok sevdiğim için bunu da sevmiş oldum. Ne yapak? Altı çalışmayınca üstüne koyuyor koyuyor soğutuyor da öyle içiveriyor.
He.
Bakalım ayın on beşinde şey yapacağım. Biraz bir soğutuyor gibi oluyor.
Bir soğutmuyor gibi oluyor.
Bir soğutmuyor gibi oluyor.
Kafayı yedi.
Bir he kafayı yedi manyak. Şey katı yağlar var ya arkadaşlar. Bir baktım Öyle bir yumuşak ki. Yani hak getire dolabın içinde olduğuna rağmen. Ondan sonra dün müydü neydi bir baktım, ana bir baktım biraz katılaşmış arkadaşlar. La bugün yine baktım yine eski halinde. Manyak deli manyak kız bu dolap.
Bence bence bu, bu dolap gidik. Merve.
Onun ara rezistansı.
İşte yapılacak gibi ise yaptırırız.
He bak onun ara rezistansı yani buzluktaki soğuk havayı aşağıya vermiyor arkadaşlar.
Aşağıya veren rezistans bozuk.
Evet. O rezistans değişirse dolap eskisi halini alır, yine bizi bir beş sene götürür. O yüzden şimdi onu önce yaptıracağım. Şey yapmazsa da hani böyle beş bin on bin liradan kapı açarsa diyeceğim sen ne diyorsun, gider de yenisini alırım diyeceğim.
He.
Gidip yenisini alacağım mecburen.
Aynen öyle.
Çünkü böyle olmuyor arkadaşlar.
Hiç olmuyor hem de.
Kaşarlarımız eriyi, işte yağlarımız eriyi.
Doğru dürüst bir şey alamıyor ki korkumuza.
Alamıyor da bir şey. O işte geçen de gördünüz salamımızı parça pinçik ettik, buzluğa attık.
He.
Kullandıkça çıkarıp çıkartıp öyle yiyor. Allah'tan bozulmuyor öyle. Şimdi bu biraz aha bak katılaştı, görüyor musun?
Doğru.
Bunu iyice bir şey yapayım, ondan sonra da şunu yapak da bitirek bu işi.
He.
Tamam. Ennesini, ennesini, bak bak bak. Kızlar Mervece magnolia yaptık. Bugün de. Bugün çok biraz kötüyüm. Böbreklerimde de bir ağrı var. O yüzden fazla bir şey çekemedim bugün. He, bir takipçim şey demiş. Bak aklıma geldi, ona da şey yapayım. Merve demiş, eteğin güzel hoş da demiş. E, bitiş yani uzun kalmış demiş. Biraz daha kısa o, o, biraz daha kısa geleydi ben onu geri iade <laughs> gönderirdim. Çünkü ben o kadar da kısa giyemem. Hem de o kadar da kısa bana hiç yakışmaz. Çünkü ben birazcık balık etli diyeyim, kilolu diyeyim. <laughs> Kilolu demeyeyim, balık etliyim arkadaşlar. O yüzden de ta, boyu tam benim istediğim gibi. Hatta bir tık daha uzun olsaydı daha iyi olurdu. Ama çok beğendiğim için ve şort etek olduğu için de bıraktım. Hemen anama yıkattırdım, ütülettirdim. Anam ütüledi. Arkadaşlar giydim. Beğendim. Farklı renginde alacağım. Allah nasip ederse tabii ki.
Yeter yeter.
Heh.
Yeter.
Şöyle yerleştiriyorum. Sonra muz koyacağım. Arkadaşlar.
<laughs> Ne yapayım? <laughs>
Tombiş.
Affedersiniz.
Affedersiniz. Affettik.
Yetti bak.
Tamam. Neredesin bakayım? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum bak. Evet. Bir tane bıçak alayım. Bıçak. Şu Allah'ın hakkı. Bunu yemem lazım. Hı. Bakayım Merve becerecek.
Becerirsin.
Ben çünkü muzu çok seviyorum. Muzlu yaptım.
Çevireyim mi?
Çilek bulaydım, çilekli de yapardım. Arkadaşlar. Elinizde hangi meyve sorunuyla yapın. İlla bu şu olacak diye bir şey yok.
Hah.
Ne üretirseniz.
Güzel oldu.
Bakayım.
Ana.
Hah. Bak.
Güzel oldu.
Gördün mü?
Ha.
Şimdi şurada dursun bakayım. Ona bir koyayım.
Ha.
Onu şey yaparım. Önce hepsine bir yapayım da ondan sonra üstüne ilave edeyim arkadaşlar.
He.
Hepsini bu şekilde yapıvereceğim.
Ha.
Bakalım durun. Söyle bana.
Enfes oldu. Güzel oldu Merve.
Kız bu mükemmel bir şey oldu ha. Allah seni kahretmeye.
Anam, Allah seni iyi mi çocuk?
<laughs>
Aklım gitti.
Bayrak. Brili, brili.
Hah, yeter yeter daha.
Şey. Bakmam lazım. Oha. Kız bu ne kadar tatlı olmuş. Karadut özlü ya. Ay bu soğuyunca da bir şey söyleyeyim mi?
Çeşmenin altına koyak da.
Bu soğuyunca daha güzel olur.
Ha.
Vallahi bak. <laughs> Vallahi bak.
Gerçekten. Bakayım şöyle bir. Tencere dibine sıyırmayan bizden değildir, tamam mı? Hmm. Şimdi bunun içine su doldurayım.
He.
Burnumda yemiş mi kıyıyorsa?
Yok.
İyi bak. Kaşıkla şu üstünü düzelteceğim. Böyle görüntü istemiyorum. Bak.
Tamam.
Bak şu görüntüyü sevmedim.
Evet. O güzel görünmüyordu. Heh, tamam.
Hı. Bak.
Yine bıraktın.
Yok. Hı.
Heh.
Hı.
Aha.
Bir şey olmaz, korkma.
Ay.
Hı. Üstünü de şey yaparken yağlı süslerken görürsünüz. Üstünü de güzel bir süsleyeceğim arkadaşlar.
He.
Aha kız.
Güzel oldu.
Kız vallahi güzel oldu ha.
Mervece Magnolia.
Şöyle. Evet, Mervece magnolia yaptık. Çok da güzel olduğunu inanıyorum. Şimdi başka hiçbir şey yapmayacağım. Biraz oturacağım, dinleneceğim çünkü evet, böbreklerim ağrıyor arkadaşlar.
Zaten bayağı da geç oldu.
Bunu da iyice kilitleyeyim.
Aha.
Zaten bunu böyle iyice şey yaptım mı bu böyle kalıyor.
Evet.
Bunun bu şeyini seviyorum. Neyse, sizlere de artık burada veda edeyim arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Kız Allah Allah Allah. <laughs> Hadi kız, Allah'a emanet olun. Bir türlü diyemedim ya.